Merhaba arkadaşlar, ben PcKolojiden PC. Bugün sizlerle Lakeviev Cabin mı ne? Ondan oynayacağız. Bunu internette bir oyunu ararken buldum. Yani hiç oynamadım ama bir sizinle birlikte başlayayım dedim. Resminde de böyle kanter içinde kalmış bir adam vardı. Videosunu da izledim. Biraz hoşuma gitti. Onun için sizinle şey yapmak istedim. Biraz oynamak istedim. İnşallah videosundaki gibidir. Her neyse. Ne diyor? Press space diyor da benimki aşağı indi. Bir dakika, bir daha başlayacağım. Bastım. Ha. Şimdi gördüğümüz gibi bir adam villada yaşıyor. 5 tane evim var. Yok, 4 tane galiba. 4 tane. Burada var mı? Geyik! Geyik! Aa, bira da varmış la. Dur, Z'ye basınca ne yapıyor? Dur, Z, X, yukarıda X diyor. Bu ne? Oha. Kustu hemen de. Neyse ben şu X. Abi arabayı yeni yıkamıştı be ya. Ne yaptım be abi, yaktım ben bizi. Herkes çalışıyor. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Çim biçiyoruz değil mi? Çim biçiyoruz. Oha, adam tavana kustu bir saniye. Adam tavana kustu. Bakar mısın? Şuraya bir dikkat etmek istiyorum. Bir saniye. Sus lan. Sus sus. Sus ama. Heh. Adam tavana kustu. Bakar mısınız şuraya ya? Yuh. Neyse, daha biçilecek ya. Geyik. Dur la, tüfek varmış burada. Ay tüfek var, tüfek var, tüfek var. Neyse. Şimdi soba var. Soba ne yapıyor? Ne halt ediyor soba? Nasıl soba? Şunu şöyle şuraya. Bu da ne halta yarıyorsa artık. Bu da her neyse artık yani. Bir şeye yarıyor. Abicim sabah köründe uyuyacağım mı be? Neyse gel. Neyse bir daha söylemeyeyim. Neyse. X oturuyor mu? Öğrenmez olay. Ne ara giydin sen onu be arkadaşım? Kovamız var. Burada da musluğumuz var. Galiba bunun içine doldurabiliyoruz. Hoş, orada duracaktı ya. Orada duracaktı. Dur.
Heh. Şöyle. Oh, doldur abi. Doldur keke. Doldur keke. Hı, tamam. Şimdi bu ne boka yarıyor onu da öğreneceğiz şimdi. Acaba kusmukların içine şey yapsam. O siktir. Ayı. Ayı şeysi galiba o. Ne lan? Bir dakika. Dur. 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 Bırak şunu. Sen bir gider misin artık? Dur la buraya. Oo! Gel la buraya, döveceğim seni, döveceğim. Dur. Kan da fışkırdı bizden lan. Demek oymuş kan. Hah. Z. Bir dakika git. Dur, buldum. Buldum. Vallahi buldum. Dur. Şimdi orada yapacağız. Bak ne dedim abi, olacak biliyordum bak ya. Bak biliyordum. Dur geyik, seni kurtaracağım. Seni yiyeceğim ama sonra ona göre. Z'ye tıkladık. Şöyle attım. Dur kafanı da koparacağım. <laughs> Aa, öldük. Neyse. Kimin umurunda? Zaten yeni başlıyor. Evet, hayatımız normal. Şuradan Z'ye basıyoruz. Ne yapıyoruz? Z bırakıyor. Ne? Galiba tahta. Uy. Yürü git. Ya. Şu motoru çalıştır ilk önce. Çalıştı. Şimdi arabaya bin. Haydi silah. Oha, araba gitti lan. Çüş. Araba yok oldu. Arabayı imha ettik. Acaba bununla ağaç kesi... Aa, X'le de bununla buna vuruyormuş. Acaba arabaya vursak bir şey olmuyor. Şu kütüğe vursak. Oo, iyiymiş lan bu. Orada bir tane daha kütük görmüştüm. Lan ben seni daha dün ağladım. Aa, doğru, yeniden başlattık. X'e bastım. Rakı. Oh yeah!
Bu ne lan? Bir saniye. Şunu şuraya. Buradan içeri. Şu kovayı al. Çık. Su doldur. Kovayı al. Şu kabloya dök. Olmadı. Ben de arıza yapacağım sandım ya. Şu ne halta yarıyor, ben onu anlayamadım ya. Neyse. İçeri gir. Sevgilim. Çüş. Oha o neydi ya? Abi evimizde cinler var. Neyse bakalım. Oh ne güzel sıcacık. Otur işte. Ne yapıyorsun da? Otur evinde sıcacık sıcacık böyle. Daha ne yapacaksın? Bir dakika. Oh sıcacık. Evet. Şimdi bir saniye, ben niye hareket etmiyor ha? Şimdi biz bir çıkalım. X'e basalım. Şuradan. Aa gece olmuş. Ben diyorum niye bu böyle. Evet şimdi çim biçme aletimiz bozuldu. Dur bir sıcak. Tuvalette ne güzel şöyle göl manzaralı. Oha parıltı var. Parıltı var, bu nasıl bir şeydir bu ya? Bir dakika Z. Şunu hani çizgi filmlerde olur ya, bu çubuğu atar arı kovanına, arı kovanında düşer. Yok öyle değilmiş. Suya insek mi? İyi. Yalnız bizim yatağımız yok ya. O da kötü. Bu kapı niye açılmıyor? Diğer hepsi açılıyor. Evet. Hassiktir. Anne korkuyorum. Anne korkuyorum lan. Gözüm kapalı oynuyorum şu an. Neredeyim ben şu an? Bir dakika. Bu kadar gittiğime göre suda olmalıyım. Bir saniye. Neye basıyorum şu an göremiyorum. Bir şeyler yapıyorum ama. İnşallah iyi bir şeydir yani. Hareket ediyor mu? Abicim korku oyunu mu bu ya? As. Ya. Şimdi biri gelecek, bıçaklayacak bizi. Bir bakayım. Allah. Yataktaymış. Şimdi o karı bizim üstümüze çıkıyormuş az önce gördüğümüz. Abi harbiden korkuyorum ya.
Uyudun mu hacı? Hacı korkuyor. Dırırıt dırırıt dırırırıt dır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 ı Hah, sabah olmuş. Haydi bismillah. Şimdi evet, güzel geyiğimiz hala burada. Geyik muhabbeti yaparız biraz. Şöyle Z ile aldı. X ile fırlattı. Ah! Olmuyor. Ben o geyiği kaçırmadan nasıl yapacağım ya? Bir daha ölsek mi? Nasıl öleceğiz? O da var. Turla geyik kaç. Aa! Akşam ses duymuştuk ya, bu oydu galiba. Biri dolaşıyor gölde. Abi harbi korkuyorum ya. Uf. Bu arada mikrofonu dudağıma değdirerek konuşuyorum ben de. Sesim bayağı bir tuhaf geliyordur. Ya isabet ettiremedim. Dur. İlk ve son oynayışım beyler. Bayanlar tabii. Ya bu ne? Ben bunun mantığını çözemedim. Dur gözlerimi kapatıyorum. Haydi beyler giriyorum içeri. Ha, bir şey yokmuş, tamam. Allah belanı versin, Allah belanı versin. Yok böyle bir şey. Evet arkadaşlar, ilk ve son oynadığım oyun da buydu.